Evet, 3. test ikinci kazanım dayanışma toplumlar arasında, millet içerisinde ve milletler arasında olabilir. İnsanların ortak bir geçmişten gelmesi toplumsal dayanışmayı arttırmaktadır. Örneğin Kurtuluş Savaşı yıllarında Türk milletinin dayanışmasıyla düşman yurttan kovulmuş ve vatan tamamen kurtarılmıştır. Arkadaşlar burada tarihi bir vurgu var. Kurtuluş Savaşı. Dolayısıyla verilen metinde toplumsal dayanışmanın oluşmasında ortak tarihin vurgusu yapıldığı için C seçeneği sorumuzun doğru cevabı. İkinci sorumuz Türk kültüründe yalnızca bayramlarda değil cenaze merasimlerinde ve düğünlerde birlikte hareket edilmekte ve herkes birbirinin yardımına koşmaktadır. Cenaze evlerine yemekler yapılıp götürülür, 7 gün boyunca helvalar kavrulur, düğünlerde ekmekler yapılır, düğün evinin her ihtiyacı da komşular tarafından giderilmektedir. Metinde verilen bilgilere göre geleneklerimizin aşağıdakilerden hangisine katkı sağladığı söylenebilir. Tabii herkesin birbirine yardım etmesi tabii ki de yardımlaşma duygusunun gelişmesine katkı sağlar. Toplumsal birlikteliğin oluşmasına katkı sağlar. D seçeneğin tam tersi olacak. C seçeneğin tam tersi olacak. A seçeneğin tam tersi olacak ama burada toplumsal birliktenin oluşmasına katkı sağladığını söyleyebileceğimiz için D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Üçüncü sorumuz aşağıdaki öğrenciler kültürel değerlerin toplumsal birliktenin oluşmasına yaptığı etkiyle ilgili değerlendirmelerde bulunmuştur. Burada Kerem kültürün taşıyıcısı değildir. Doğru. Ülkemizde kutlanan bayramlar birlik ve beraberliğin oluşmasında etkilidir. Doğru. Farklılıklara saygı duymak toplumsal huzurun bozulmasına yol açar. Yanlış. Toplumsal huzurun sağlanmasına yol açar. Dolayısıyla Berk yanlış bilgi vermiş. Farklı din ve mezhepteki kişilere saygı duymak gerekir. Doğru. Dolayısıyla Berk'in ifadesi yanlış olduğu için C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, belli bir coğrafyada ihtiyaçlarını karşılamak için ilişki içinde olan, birbirlerini etkileyen ve ortak bir kültürü paylaşan insan birlikteliğine toplum denir. Bir insan birlikteliğinin toplum olabilmesi için bazı şartlarında gerçekleşmesi gerekir. Ortak bir kültürün paylaşılması, toplumsal barışın sağlanması, kişilerin birlikte yaşama isteğinin olması bu şartlardan biridir ama toplumsal farklılıkların ortadan kaldırılması değil, toplumsal farklılıkların hoş görülmesi, bir zenginlik olarak görülmesi gerekir. Dolayısıyla C seçeneği yanlıştır ve sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, 6. sınıf test 3 soru 5. Birlik ve beraberliğin olmadığı toplumlarda düzensizlik ve kargaşa vardır. Bu durumda insanların mutsuz olduğu bir toplum ortaya çıkar. Ancak birlik ve beraberliğin olduğu bir toplum dimdik ayakta durur ve varlığını devam ettirir. Türk kültüründe toplumsal birliktelik duygusunun gelişmiş olması birlik ve beraberliğin önemini vurgulayan birçok atasözünde zaman içerisinde meydana gelmesinde etkili olmuş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi toplumsal birlikteliği vurgulayan atasözlerinden biri değildir? Yalnız taş duvar olmaz. Birlik ve beraberlik vurgusu var. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Birlik ve beraberlik vurgusu var. Sürüden ayrılanı kurt kapar. Birlik ve beraberlik vurgusu var ama güneş balçıkta sıvanmaz ifadesi birlik ve beraberlikle ilgili olmadığı için sorumuzun doğru cevabı da C seçeneği olacaktır. Altıncı soru, kültür bir toplumun yaşam tarzı olarak ifade edilen ve bilgi, inanç, gelenek, görenek, örf, adet, ahlak, sanat, teknik ve benzeri gibi maddi ve manevi unsurlardan oluşan bir bütündür.
Kültürel öğeler toplumlara birçok alanda fayda sağlamakla birlikte toplumsal birlikteliğin oluşmasına da etkilidir. Buna göre aşağıdakilerin hangisi toplumsal birlikteliğin oluşmasında etkili olan kültürel öğelerden biri değildir? Bayramlar, dini inançlar, düğünler birlik ve beraberliğin oluşmasına etkili olur ama yönetim şeklinin birlik ve beraberliğe katkı sağladığını söyleyemeyiz. Zaten müfredat bu şekilde değil. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. 7. soru, bir toplumun varlığı ve saadeti ancak emelde ve isteklerinde elde etmede tam birlik halinde bulunmasına bağlıdır. Gerektiğinde vatan için tek bir fert gibi azim ve karar ile çalışmasını bilen bir millet, elbet büyük bir geleceğe layık ve aday olan bir millettir. Atatürk'ün verilen sözüne göre toplumun mutluluğu birlik ve beraberlikle sağlanabilir. Doğru. Zaten vurgulamış burada. Birlik ve beraberlik ülkenin kalkınmasına katkı sağlar. Tabii ki de doğru. Burada elbet büyük bir geleceğe layık ve aday olan bir millettir diyor. Tabii tek bir vücut olan bir millet büyük bir geleceğe, yani toplumsal kalkınmaya sağlar, katkı sağlar. Doğrudur. Toplumsal refah için farklı düşüncelere yer verilmemelidir. Tam tersi farklılıklar hoş görülmelidir. Bu da vurgulanmadığı için Atatürk'ün de zaten böyle bir düşüncesi söz konusu değil arkadaşlar. Sürekli birlik ve beraberlikten bahsediyor. Dolayısıyla B seçeneği 1 ve 2 sorumuzun doğru cevabı olacaktır. 8. sorumuz, İslamiyet'in barışçı ve hoşgörülü yaklaşımı milli kültürümüze büyük katkı sağlamış ve toplumsal birliklerin güçlenmesinde önemli rol oynamıştır. Türkler Anadolu'ya geldiği ilk zamanlar Yunus Emre, Mevlana ve Hacı Bektaş Veli gibi şahsiyetler Müslümanlık bilinciyle hareket edip hoşgörülü ve sevgi dolu yaklaşımlarıyla insanların gönüllerini fethetmiştir. Bu yaklaşım Türkler ile Anadolu'da yaşayan diğer toplumlar arasında bağların güçlenmesini sağlamıştır. Burada İslamiyet'in hoşgörülü yaklaşımı vurgulandığı için din kavramının kültürel unsurlardan vurgu yapıldığını söyleyebiliriz. Çünkü din de kültürel bir unsurdur. Burada zaten İslamiyet vurgulandığı için doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.